Boğa burcu için Nisan iki bin yirmi beş astrolojik analizlerim. sıfır üç Nisan Venüs Kuzey Düğüm Kavuşumu. Kadersel karşılaşmalar ve önemli fırsatlar seni bekliyor. Aşk hayatında ya da finansal alanda beklenmedik bir gelişme yaşanabilir. sıfır yedi Nisan Venüs Satürn kavuşumu, Merkür Retrosu'nun sona ermesi. Ciddi kararlar alma zamanı. İlişkilerde ve finansal konularda sağlam adımlar atabilirsin. Uzun vadeli bir ortaklık ya da aşk ilişkisi gündeme gelebilir. on iki Nisan Güneş-Şiron kavuşumu. İçsel yaralarınla yüzleşebilirsin. Geçmişten gelen duygusal yükleri bırakma ve kendini affetme zamanı. on üç Nisan Dolunay Terazi burcunda Venüs Retrosu'nun sona ermesi. Gündelik yaşam ve sağlık konularında netleşme var. İş hayatında yeni düzenlemeler yapabilir, sağlığınla ilgili önemli bir farkındalık kazanabilirsin. on dört Nisan Satürn Kuzey Düğüm Kavuşumu. Geleceğin için önemli sorumluluklar alman gerekebilir. İş ve kariyer alanında seni zorlayacak ama büyütecek fırsatlarla karşılaşabilirsin. on altı Nisan Merkür Koç burcuna giriyor. Zihnin iç dünyana yöneliyor. Rüyalar, sezgiler ve geçmiş meseleler gündeme gelebilir. Acele kararlar vermemekte fayda var. on yedi Nisan Merkür Neptün kavuşumu. Hayal gücün artıyor ama yanlış anlaşılmalara dikkat. İş hayatında kafa karışıklığı yaşayabilirsin, önemli kararları ertelemekte fayda var. on sekiz Nisan Mars Aslan burcuna giriyor. Aile ve ev hayatında hareketlilik başlıyor. Ev değiştirme, taşınma ya da aile içinde güç savaşları gündeme gelebilir. yirmi Nisan Güneş Boğa burcuna giriyor. Senin dönemine giriyoruz. Kendine olan güvenin artarken, hedeflerine ulaşmak için güçlü bir motivasyon hissedeceksin. yirmi beş Nisan Venüs-Satürn kavuşum. İlişkilerde ve finansal konularda önemli bir dönemeçten geçebilirsin. Uzun vadeli bir fırsat kapıda olabilir. yirmi yedi Nisan Yeni Ay Boğa burcunda. Senin için yılın en önemli yeni aylarından biri. Yeni başlangıçlar, kişisel projeler ve hayatında temiz bir sayfa açma zamanı. otuz Nisan Venüs Boğa burcuna giriyor. Güzellik ve finansal konular ön plana çıkıyor. Kendini daha çekici ve huzurlu hissedebilir, hayatın tadını çıkarmak isteyebilirsin. Genel olarak, Nisan iki bin yirmi beş Boğa burcu için büyük dönüşümler, yeni fırsatlar ve finansal konularda önemli gelişmeler getirecek bir ay olacak.